E Y T'de S G K ve BAĞ-KUR'luların arasındaki haksızlıkların giderilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bugün yapılan meclis toplantısında söz alan Cumhuriyet Halk Partisi Uşak Milletvekili Özkan Yalım, deprem bölgelerinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Tüm ulusumuzun, tüm milletimizin başı sağ olsun diyerek konuşmasına başladı. Öte yandan Özkan Yalım, BAĞ-KUR'lu vatandaşların haksızlığa uğradığına dikkat çekerek Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na gereğinin yapılmasını arz etti. Aynı zamanda Özkan Yalım, beş bin ve dokuz bin iş günü arasında ciddi bir fark var diyerek gereğinin yapılmasını arz etti.
Deprem bölgesindeki kaybettiğimiz tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Tüm ulusumuzun, tüm milletimizin başı sağ olsun. Diğer bir taraftan Sayın Başkanım, bugün E Y T yasasıyla alakalı vatandaşlarımızın sorunu e, tabii ki gün, e, gündeme gelecek, meclisimize geliyor. Burada bir eşitsizlik, bir adaletsizlik var. E, Sosyal Sigortalar Kurumu, bu ülkemizin de, e, kurumu, ancak BAĞ-KUR'lu vatandaşlarımız bir haksızlığa uğruyor. Bununla alakalı giderilmesiyle alakalı özellikle beş bin ve e, dokuz bin iş günü arasında ciddi bir fark var. Bu farkın bir an önce ortadan kaldırılmasıyla alakalı önergeler verdik. Tekrar buradan Cumhur İttifakı'nı uyarıyoruz. Bu e, vatandaşlarımızın haksızlığa uğramasını kaldıralım diyorum. Teşekkür ederim.